Merhabalar. Ay durun, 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 belim koptu ya. Bu ne? Yerlere de kalemler düştü. Hepinize merhaba. Işığı daha çok kendime doğru çekeyim de. <laughs> Evet. Kalemlerimizi alalım. Aman aman. Evet. Bir videoyu durdurayım. Normal bir giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okulda kullanabileceğiniz çok çok önerilerimi göstereceğim. Evet, e, <laughs> bugün birazcık e, geç video atıyorum. Çünkü neden? E, doğum günümdü bugün. Ekmeği falan yemedik şu anda. E, saat yedi. yediyi kaç geçiyor? yedi, on, yirmi altı mı yirmi yedi mi geçiyor? Ay çok heyecanlıyım. Bugün dediğim gibi herkese önerebileceğim ve ara yani çok yeni olmayan ama e, geçen hafta falan aldığım bir iki tane ürün var. Onları göstereceğim. Daha geçen seneden kalma ürünler var. Ee, hani ben hepsini severek kullandım. Hepsini de okula götürmedim bu arada. Evde kullandım. Ay, ışık. Aa, gözüm gitti. Neyse, e, başlayalım. Çok lafı uzattım. E, video çünkü çok uzun olacak. İlk başta herkesin elinde olabilecek bu kalemleri aldım. Ben geçen geçen hafta BİM'e gelmişti bunlar, Sütü Duda. E, Sütü e, bir tane markaydı. Bu arada gerçekten reklam falan değil. Gerçekten yayınlayacağım için reklam değil. Bakın. Ben sadece e, sekiz rengi vardı. Aslında on rengi vardı da. Ses geldi, o yüzden ona baktım. Ay. Aslında on renk, on, on iki renkli vardı. Onlar on iki liraydı. Bunlar on lira. sekiz tanesi on lira. Çok güzel. Ee, ama e, kırmızıyla şeyin olmaması beni üzdü açıkçası. Kırmızıyla e, neydi? Kırmızıyla he, siyah olması beni üzdü açıkçası, olmaması. Üzdü ama olsun. Güzeldi. İkinci ürünümüze geçelim. Öneriyorum yani ama reklam değil. İkinci ürünümüze geçelim. Evet. Reklama çıkacak bir ürünler ama reklam değil gerçekten. Ben bunları anneme ağlata ağlata zorla aldırdığım bir şey. Ee, bunlar çok güzel. Bunu daha çok seviyorum. İkisi de aynı renk değil. Aynı renkler ama sadece şu, şu yeşil birazcık bebek mavi, yani maviye benzer bir rengi var. Yani. İkisi de çok güzeller. Çok seviyorum ama reklam değil.
Üçüncü şeyimize. İki, üç. Neyse, üçüncü şeyimize, <laughs> ürünümüze geçelim. Defter tavsiyesi bulunacağım dermişim. Tabii ki de bu defteri ben karaladım ama çok güzel. Bakın, not tutmak için, yani notu not tutmak için güzel bir defter. Yani böyle minik minik defterler taşıyabilirsiniz. Ee, minik defterler bu reklama girmiyordur zaten. Ee, dördüncü ürünümüze geçelim. Çok bağırdım yalnız. Ay, dördüncü ürünümüz ne olsun? Bekleyin, çok tatlı bir şey yazsın. Okulda canın mı sıkılıyor? Derslerin çok mu iyi gitmiyor? Hocaya dalgın mısın? Bu silgiyi al ve kurtul dermişim tabii ki de şaka şaka. Yani gerçekten siz böyle bir şey yapmayın. At var burada. At değil, unicorn. Unicorn bir şey. At diyorlar genellikle, ben öyle diyorum en azından. Allah. Abim gülüyor. <laughs> Oy, ne biçim gülüş. Evet, çok tatlı bir şey. Ee, kaçtı. Unuttum. Sıradaki ürünümüze geçelim. Reklam da değildi. Zaten markası yoktu. Hadi bye. Evet, sırada kalemlik var. Ee, ben bu kalemliği BİM'den yine aldım. Stüdyo. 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 Reklam olmasın lütfen. Reklam yapmıyoruz biz burada. Sadece öneri şey yapıyoruz. Bakın burada pomponları var. Canın mı sıkılıyordu okulda? O zaman bunların rengini değiştir ve hoca da size kızsın. Yani tabii ki de böyle bir şey demiyorum. Hani reklam falan da değil. Açalım bakalım. Pompon var. Çok güzel tüylü pompon. Ee, peki kalemliğin içinde kalemlik olursa kalem olmaz mı? Tabii ki de hayır. Ben buna eşek yani. Bakın. <clears throat> Bu arada markasını göstermeyeyim. Burada e, yapıştırıcı var. Herkesin elinde olan bir yapıştırıcı. Normal yapıştırıcı. Burada da kalemler var. Keçeli kalemler. Güzel. Güzel. Ben bunları tek tek almadım. Şeylerini kaybettiğim için öyle. Evet. <clears throat> Evet, herkesin elinde bant olur. Bantı peki nasıl keseceğiz? Dişimizle de kesebiliriz tabii ki de. Dişe zarar vermeyecek bir çözüm olarak. Ay, tırnağımda bir şey var. Ay. Ay. Neyse. Peki. E, bu bantı aldınız. Hadi diyelim evde bir şeyinizi unuttunuz. Yedek olarak ne koyun? Makas koyun. Ay gitti. Omzum gitti. Doğum günümde de bu yapılmaz ki ama. Demişim. Tabii ki de. Bakın e, yedek bir makas koyun siz yine. Belki o şeyi evde falan unutursunuz maazallah.
Evet, ikisi de çok güzel bir şey. Ama derste oynamayın yani. Sonra hocalar bana kızar yani. Evet. Şimdi. Ay silgimi, <laughs> silginizi mi unuttunuz? Yedek olarak her şeye iki tane koyun bu arada. Evde unutabiliyorsunuz. Ben çok unuttuk ha. Yani okulda en azından bir yüz tane falan silgi kaybetmişliğim oldu. Ee, birinci sınıftayken çok silgi kaybettim ben. Ee, o yüzden de yedek silgi falan koymuyordum ben. E, silgisiz arkadaşlarımdan istiyordum. Böyle bir silgi. Yedek silgi koyun. Peki. Bu kalem ne işe yarıyor? Ben daha bunu daimgilden almıştım. Evet, bakın böyle bir şey. Çok güzel, çok tatlı. Evet, işaretleme kalemi Faber-Castell'in ama hiç reklam falan değil yani. Sıradaki cetvel. Ay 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 ay. Evet. Cetvelimiz. Hmm, hmm. Ay cetvel de çok güzel. Tak tak tak. Ee, kafam boş olduğu için. Neyse, cetvelimiz var. Ee, şurada bir şeyimiz de vardı. Onu da atlamayın. Bakın, canınız mı sıkılıyordu derste? Bunu oynayın dermişim. Tabii de şaka yapıyorum. Ee, bunu şeyde oynayın. Hmm, teneffüslerde canınız sıkılınca oynayın. Şimdi tıraş, tıraş ben öyle çok büyük tıraşlardan götürmüyorum yani. Siz de böyle götürebilirsiniz. Eğer kalemlerinizin çok yer kaplamasını istemiyorsanız. Şimdi diğer bir ürünümüz cüzdan. Ufak, yani bunun gibi de olabilir. Ee, mesela şöyle büyük cüzdanlar olmasın. Ee, büyük cüzdanlarda büyük mesela liseye gidenler falan kullanır. Biz böyle minnak bir e, paramızı koyacak. Kantinler bizim okulda kantin açık değil. İçinde de para var. Alsın. Ee, evet, burada çok tatlı bir şey var. Hmm, çok güzel, çok tatlı. Bakın. Ay, yani büyük bir şey götürmeyin yani. Ben bunu daha çok tercih ederim. Hele çantanızın çok yer kaplamasını istemiyorsanız tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.